Eyvah. Zaman geriye doğru saymaya başladı. Abi ne yapacağız ya? <laughs> Şöyle güzel bir manzara eşliğinde ölmeyi tercih edebilirim. Gençler merhaba. No Man's Sky'ın kaldığımız yerinden devam edeceğiz. Şu gemiye bir atlayalım. Gemimizde ufak tefek tamiratlar yapmıştık. Sadece şu aktif bakır denen şey eksik kaldı. Onu nasıl bulacağımızı sanırım biliyorum ama biraz araştırma gerektirecek. Onun dışında her şey hazır muhtemelen. Evet. Görevden ilerlemeye devam edeceğiz. Ben bu bölüm şu Atlas'ın yolunu, sonraki Atlas arayüzünü bul. Bunu zaten her seferinde buluyoruz sanırım. Nada ile Polo yardımcı olabilir. Gidelim de bir bakalım arkadaşlar. Biraz şöyle gittikten sonra evet, arkadaşlarımızı buraya çağıralım. <laughs> Nada ve Polo. Dostlarımız. Hadi bakalım. Buraya her girdiğimde gerçekten şaşırıyorum arkadaşlar. Hangi sistemde olursanız olun tüm sistemlerdeki oyuncuları bir araya getiren bir hub gibi çalışıyor. Ve adam mesela şu geminin sahibi her kimse şuradan uçup dışarıya çıktığı zaman kendi sistemine doğrudan ulaşabiliyor. İlginç bir altyapı yapmışlar multiplayer anlamında. Biz seninle daha önce konuşmuştuk ya. Neyse bir daha konuşalım. Tekrar merhaba gezgin dost. Sana neden böyle dediğini sor. Anomaliyi sor. Burada çok sayıda gezginle tanıştım. Pek çok yüz olmasına rağmen yine de hepimiz aynıyız ve yıldızlar tarafından çekiliyoruz. Gemilerimize, giysilerimize en uygun yolda rehberlik ediyoruz. Her yüzü tanıyorum. Onları bir şekilde topladığımı söyleyebilirsin. Görünüşünü değiştirsen bile seni hatırlayacağım. Peki. Bir nevi şey gibi sanırım. Hani binalara girerken danışmanlar olur ya. <laughs> Her şey sona ermek zorunda. Zaman sona ermek zorunda. Burada bile Nada ve Polo gerçekliğin çöküşünden kaçamaz. Veriler hayatta kalamaz. Ben bu konuşmayı hatırlıyorum. Huzuru bul, mutluluğu bul. Kim olmak istiyorsan o ol. Hoşça kalın yoldaşlar, hoşça kalın yıldızlar. Sizleri hatırlayacağım. Hoşça kal dedim. Seni sondan önce birçok kez göreceğimize eminim. Sen iyi bir varlık oldun. Ya acaba biz hikayenin sonuna doğru mu gidiyoruz? Bu olduğu zaman bilecek miyim gezgin dost? Sanırım daha önce tekrar tekrar olmuş olabilir. Bunun olup olmadığını biliyor musun? Sanırım yapmalısın. Ya bunları biz zaten konuştuk sanırım ama şunu bir söyleyelim. Hayır dostum, onun hakkında konuşma. Biz aykırıyız. Harika bir anomali istasyonumuz var. Evet, fakat biz hala üretilmiş varlıklarız. Biz senin gibi değiliz. Biz doğadan bahsetmek acı getirir, tehlike getirir. Fakat bize güven dostum. Seninle ağladığımızı bil. Daima seninle olacağız dostum. Tehlikesi ya da bedeli ne olursa olsun. Dostumuzsun. Hoşça kal de. Hoşça kal dostum. Birbirimizi tekrar görene dek. Şimdi kara deliklerle ilgili bir görev var ama bu göreve sanırım en son aşamada bulaşmamız gerekecek. O yüzden geçiyorum. Bunun dışında Nada ve Polo ile daha önce konuşmayı yapmışız. Tekrardan aynı diyalogları görmek beni üzdü açıkçası. Biz artık bunu yapmayacağız tabii ki. Arınma ikisi de simülasyonu sıfırlama üzerine gidiyor. Son portalı bul ve gir diyor. Son portalı bulup girelim o zaman. Evet. Oraya zıpla kardeşim. Son portalın beni nereye götüreceğini şu an gerçekten merak etmeye başladım. Elimizde yeterince materyal var mı onu da bilmiyorum. Hani bu portalı açabilecek miyiz? Şu an her şey bir soru işareti. Hadi başlayalım. Sodyum.
Evet, bunu aktarmanın sanırım daha hızlı bir yolu yok. O yüzden her seferinde seçip üzerlerine götürmem gerekiyor. Keşke şöyle çift tıkladığımızda evet olsaymış ama olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Güzel. Peki, Atlas protokolü başlatıldı. Başlarken portal parıldıyor ve gözlerimin onu tamamen seçebilmesi için yeterince uzun bir süre duraksamıyorum. Odaklanmalıyım. Portalı etkinleştir. Şuradaki patlama efekti biraz daha ileriye doğru gelseymiş tam Stargate filmindeki gibi olacaktı. <laughs> Güzel. Bu nedir? İlginçmiş. Neyse. Şimdi abi ne yapıyoruz? Bir tarama yapalım. Elektromanyetik enerji. Eyvah. Zaman geriye doğru saymaya başladı. Abi ne yapacağız ya? <laughs> Şöyle güzel bir manzara eşliğinde ölmeyi tercih edebilirim. Her şeyin sonu mu? Yoksa bir şeyler yeni mi başlıyor? Atlas arayüzüne geri geldik. Atlas sessiz, beni izliyor. Haykır diyelim. Haykırıyorum ama yine de Atlas sessiz. Bir daha haykır. Yolculuğumu ve gördüğüm diğer her şeyi düşünerek haykırıyorum. Sadece başka gezginlerle bir araya gelmek isteyen, sadece yalnızlığına son vermek isteyen Artemis'i düşünüyorum. Haykır.
Tüm amaçlar tükenmiş gibi görünürken bana amaç veren Apollo'yu düşünerek haykırıyorum. Peki. Null varlığını düşünerek haykırıyorum. Nasıl yaşadığımı, onu bu sona yönlendiren yaptığım seçimleri düşünüyorum. Tekrar haykırırsam geri dönüşü olmayacak. Tekrar haykıracaksam son seçimimi yapmalıyım. Haykır. Artemis bir keresinde cennete ilk ulaştığında ne bekleyeceğini bilmediğini söylemişti. Güzellik, gizem, macera, tehlike. Atlas arayüzünün huzurunda, her şeyin merkezinin huzurunda duruyorum. Ölümün eşliğindeki varoluşun huzurunda duruyorum. Haykır. Altıncı haykırışımda Atlas cevap veriyor. Vay, bakalım ne demiş. Gezgin. Olduğun yerde kal diyeceğim, boyun eğmeyeceğim. <laughs> Konuşuyor, anlıyorum. Benim komutumla Atlas sıfırlama başlatacak. Daha önce de oldu. Ve bu hiçbir şeyi durdurmuyor gibi görünüyor. Hala sadece 16 dakikası var. Olduğu zaman ne hatırlayacağımı bilmiyorum. Gemimin yakınında uyanacağımda acaba sıfırlama mı yapmışım yoksa başkası mı yaptı? Her şey sona eriyor. Belki de geriye kalan tek şey simülasyonun son gerçeğini öğrenmek. Gezginlerin gerçekte kim olduğunu öğrenmek ve sonra bir tane galaksi gitmiş olacak ve 1000 tane daha ortaya çıkacak. Keşfetmek için hepsi benim olacak. Başka bir yol olup olmadığını soralım. Atlas'a yalvarıyorum ama dinlemiyor. Başka bir yolu yok. Atlas seçim yapmamı talep ediyor. Yaşarken hala yaratabilirim. Sıfırlamalar bunu durdurmayacak. Ne yapmam gerektiğini veya ne yapmamı istediğini bilmiyorum. Bir daha sor bakalım. Aynı şey. Tamam. Aynı şeyi söylüyor. Sürekli sürekli bunu sorarak onun direncini kırabilir miyiz? Deneyeceğim arkadaşlar. <laughs> Tekrar aynısını sor. Bir daha sor. Geçen sefer 6 kere haykırmıştık. Bu sefer bilemeyeceğim.
Sanırım <laughs> bunun bir şeyi yok. Peki, Atlas'ı reddet dersem ne olur? Simülasyonu sıfırlarsam büyük ihtimalle oyun sil baştan yeniden başlayacak ama görev bizi buraya getiriyor. O yüzden simülasyonu sıfırlıyorum. Ne olacağını bilmek zorundayım. Yeni ünvan kilidi açıldı diyor. Çevrede toplayacak hiçbir şey yok. Daha ileriye gideceğiz değil mi? Evet. Bir seçim var sanırım ve hangisini seçmemiz gerektiğini buradan karar vereceğiz muhtemelen. Yaratılış. Bunların her biri yeni bir galaksi olabilir. Nedense şu kızıl galaksiden başlamak istiyorum. Galaksi oluşturuluyor, yanıyor aslında ama tam olarak işte oluşturuluyor. Hani CD burning diye bir olay vardır. CD'yi yakmak, oluşturmak, neyse. Atlas yaklaşan ölümüne tanık olması için kendi dünyasını ve tüm varlığının bir simülasyonunu oluşturdu. Bana geçmişini ve geleceğini göstermek istiyor. Sıfırla. Sakın senaryo bitti deme. Çok üzülürüm. <laughs> 50 bölümdür oynuyoruz arkadaşlar ve sanırım hikayenin sonuna geldik. Yani Atlas görevini bitirdik. Fakat nereden başlayacağını şu an bilmiyorum. Yani sil baştan da başlayabilir ya da kaldığımız yerden diğer görevleri yapmamız için oyun bizi açık dünyada bırakabilir. Göreceğiz. Biraz bekleyelim ve bu muazzam şeyi, yaratılışı izleyelim.
Ben kızıl bir galaksi seçmiştim ama Calypso galaksisine geri döndük. Sanırım bizim zaten hikayeye devam ettiğimiz galaksinin ismi Calypso'ydu. Büyük ihtimalle aynı yerden devam edeceğiz. Ya da başka bir galaksiye gerçekten geçmek istiyorsak galaksinin merkezine yolculuk yapmamız gerekiyor olabilir. Galaksinin merkezindeki büyük kara delikten geçip başka bir yere gidebiliriz diye düşünüyorum. Calypso galaksisini de, yani bu ismi de tahminimce bir oyuncu vermiştir. Yani merkeze gidip bunu vermiş olabilir. Bu ismi vermiş olabilir. Ah, her şeye sahibiz.
Commencing Atlas System Suit Initialization. Extreme hazard planet.
Tarayıcı hasar almış. Aslında hikaye bitmiş değil. Yani şey olarak bitmiş görünüyor. Şey olarak bitmiş görünüyor. Fakat aynı zamanda devam ediyor. Sığınacak bir yer bulursak hiç fena olmaz. Gerçi korkmamızı gerektirecek hiçbir durum yok. Çünkü her şeye sahibiz. Şunları tamir edebilir miyiz bilmiyorum. Karbon nanotüp istiyorsun.
Weather update.
Ferit tozu istiyorsun.
Storm clearing.
Fırtına geçiyormuş. Karbon nanotüp üretelim.
Bunun için biraz karbona ihtiyacımız var. 50 tane. Atlas görevini bitirmiş olmamıza rağmen ilerlememizi kaybetmedik arkadaşlar. Silah da hasarlıymış. Silah hasarlıysa hapı yuttuk demektir. <laughs> Bunları nasıl şey yapacağız abi? Şöyle yapabilirim belki. Karbon nanotüpü yapmayı başardım. Hadi onu uygulayalım. Nerede istiyorduk? Sanırım buradaydı. Evet. Biraz da ferit tozu çıkartmam gerekecek. Büyük ihtimalle ferit tozunu da üretmiş olabiliriz. Yeteri sayıda. Yine mi? Hala daha ferit tozu istiyorsun. Birkaç tane daha patlatalım. Ve ferit tozu da tamam. Biraz daha ferit tozu üretirsek en azından silahımızı da tamir ederiz. Hala daha istiyorsun. 3 tane daha lazım. Bunlar dihidrojenmiş. Güzel. Şimdi küçük bir tarama yaptım. Gemim orada. Evet, işaretleyebilir miyim? Gemiye gideceğim ve bölümü sonlandıracağım arkadaşlar. Uzun tutmak istemiyorum. Çünkü yaratılışı tamamladık. Atlas görevini bitirdik. Bu arada görevlere bakacak olursak Atlas'ın yolu devam ediyor. Eski arkadaşlarınızı ziyaret edin. Yeni bir galaksi. İlginç. Yeni bir galaksi bekliyor diyor. Demek ki Atlas görev... Biz sadece Atlas görevini bitirdik ve yolculuğumuz son hızıyla devam edecek. Biz de bu yolculukta tabii ki inatçı bir keçi gibi <laughs> devam edeceğiz arkadaşlar. Hiçbir şey bizi yıldıramaz. Görevleri son hızla yapmaya devam edeceğim.
Aslına bakarsanız Atlas'tan geçtikten sonra, hani galaksiyi seçip geçtikten sonra her şeyin sıfırlanacağını düşünmüştüm. Bir anda kendimizi oyunun ilk başındaki gibi dımdızlak bulacağız diye tahmin ediyordum. Fakat öyle olmadı. Bir yerlerde tekrardan oluşturulduk ve hiçbir şeyi de kaybetmedik. Şunu alalım. Biz hala daha bunları açamıyoruz. Evet. Onları açamıyor olmamız yapacağımız çok şey olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Gemiye girdim. Çıktım. Şunu da şuraya koydum. Bir de manuel save aldım. Evet, keşke almasaydım. <laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrardan görüşene dek hoşça kalın.